Sinirlenme Caves. Bugün Minecraft'ta ikinci bölümdeyiz. Saatlerce uğraştım. Saatlerce diyorum. on sekiz dakika boyunca video çek çektim. O video bozuk çıktı. O video bozuk çıktı. Bozuk çıktı derken intihar edeceğim. Yemin ediyorum intihar edeceğim. Yemin. Delireceğim. Salak salak işler oldu zaten. Falan filan Minecraft dünyam T yirmi beş dakika önceki haline dönüştü. Falan. Şunu şöyle alalım. Demir. Şöyle yapalım. Bırak ya. Creeper. Şöyle şuradan çıkalım. Ee, konuşmam lazım. Konuşmazsam sinirlenirim. Ee, geçen videoda da bu olmuştu. Uzun zamandır video atmamın sebebi beş gündür video atmıyorum. üç gün boyunca vardı. Nerede oğlum? Şöyle. Oğlum orada bir sürü taştan malzemeler vardı lan. Of. Eğer bu video bozuk çıkarsa YouTube'u bırakacağım bak. Bırakacağım. Gerizekalı alan alan olmadığı için salakça şeyler. Bu videoyu on yedi dakika yapacağım. <laughs> Çünkü editleyeceğim o yedi dakikayı on dakikaya çevireceğim videoyu. O yüzden on dakika üzeri yapıyorum. Sıkıcı olan kısımları kesiyorum. Hem sıkıcı olan kısımları izlemiyorsunuz, hem de hem daha çok bir gelişme izliyorsunuz, hem de daha kısa sürede. Şundan yapalım. Ne yapıyorsun ya? Şöyle dört tane lazımmış. İşte delireceğim. Evet. Evimiz biraz büyük yapmıştım başlangıca göre. Şuraya böyle iki tane kapı yapacağım. Oh, ne yapsam? Hiç keyif almıyorum şu an oyunu oynarken. Av. Evet. Lanet olsun bir ip aldık. İp. Lanet olsun, çık şuradan. Sadece video çekmek için çekiyorum var ya. Bu arada videolarım çok izlenmiş. Yani normale göre çok izlenmiş. Ama normale göre abone almıyor. Evet. İzlenme aboneden önemlidir. Şuraları şuralara. Göster bana o eşsiz dansını, bir yana bir bu yana bir şu yana. Göster bana o eşsiz dansını bir yana bir şu. Oğlum söylemiyorum. Madene tekrar giriyoruz. Bu sefer zırhla. Ama maden de büyükmüş. Av. Action action action. Video kaç dakika oldu, korkuyorum yani. Korkmak benim bir onurum değil. Evet. Şu an normal olmaya başladı biraz. Sanki anormaldim. Bu arkadan creeper gelirse var ya olay çıkaracağım. Korkuyorum ya. Oğlum.
Oğlum ölsene sen. Oğlum buraya bir sürü çakıl düştü ya. Oğlum. Yavaş. Çıkmam lazım iki dakika. Koş oğlum. Akşam oluyor zaten. Yarın girer. Sabah olsun girelim. Oğlum ne kadar uzağa çıkıyoruz lan. Yemin ediyorum delireceğim. Bu aralar çok yeminciyim. Günaydın. Lanet olsun. Yemek pişirelim. Hayır hayır hepsini sakın harcama. Var ya şunların hepsi elime geliyor, delireceğim. Gerçek hayatta korkunç sesler geliyor. Yemin ediyorum korkuyorum. Lan yemin etme. Fazla yemin eden yalan atıyordur. Ben yalancıyım arkadaşlar. Bunu biliyor muydunuz? Merhaba. Ben yalancıyım. Bunu biliyor muydunuz? Yes. Lanet olsun şuraya. Çok lanet okuyorum. Bu ne lan? Şöyle şöyle. Az önce elimde kazma vardı aşağıdaki suda. Buraya koyma lan. Creeper. Creeper abi. Geldin mi? Gelme oğlum. Creeper. Şunu da almamışım ya. Şurada var. Sakın altınızı kazmayın. Her an bir şey olabilir. Minecraft'ta. Gerçekte kazın. Ama yine de gerçekte gerçekte altınızı kazamazsınız. O ne lan? Durun. Şu demirleri toplayalım. Bu nasıl olmuş lan ekran yapıyor. Bura o. Nasıl bir yer lan bu da? Bula. Bura. Reo. Kıvanç, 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 Kıvanç. Merhaba ben Kıvanç, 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 Kıvanç. Ben Kıvanç. Yıl iki bin on sekize gönderme yapan ben.
Sus Kıvanç. Evet, çok sıkıldım. Sıkılmadım. Çok korkunç. Minecraft tek oynayınca böyle ne bileyim bazen böyle korkunç oluyor böyle. Mesela böyle madene girdiğinde çok korkunç oluyor Minecraft. Evet. Çünkü sınırsız bir lanet dünya. Mesela köyde hiç korkmuyorum Minecraft'ta. Öyle pişiriyor lan. Sizde ya. Şuraya koyayım. Lingo lingo şiş. Dü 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 dü. What is the shy? Kıvanç, Kıvanç, Kıvanç. Merhaba ben Kıvanç, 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 Kıvanç. Benim bu ilk kanalımdaki üçüncü videomdu sanırım. Salak salak. Poppy neydi? Ben Kıvanç, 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 Kıvanç diyordum böyle. Adımı öğrenin videosu. Aklına Papi geldi lan. Oğlum Poppy yokken ben varmışım lan. Dur dur dur. Illuminati. Uuu. Üçgen. Yapamadım da gerçi. Şunu kapatayım kamerayı. Evet, kamerayı kapattık. Yolumuza devam. Ruin Game. Adamı Adımı iyice öğrenin videosu diye video çekmişim. Papi yokken ben vardım oğlum. Kimsin Papi? Gerçi Papi daha eskiydi de yani. Papi yokken ben vardım adamım. Siz ilki Papi mi sanıyordunuz? Tabii ki de değildi. Böyle garip rüyalar görmeyin dostum. Hemen gidip yaratıkları öldürelim. Oğlum bak. Kıvanç dedi sanki birisi. Karanlıkta oturuyorum, bir de ışığı açayım. Işığı nereden açacağım lan? Işık. Ay ışığı nereden açacağım diyorum. Normal ışık yok bende, de ışık var. Açıl. Lan. Ne yapmışım haberim yok. Evet. Evet. Işığı açtım. Lanet olsun.
Lan en son bir domuz öldürüyordum. Rüya görmüş. Ama şu at çok güzel. Ama eğerimiz yok. Seni pislik, git buradan. Ya benimsin gel kara toprağım. Domuz severim. Wow. Domuzlar çok tatlıdır. Bebekken yavru domuz isterdim hep. Ama şimdi hiç istemiyorum. Çok çirkinler. Ama Minecraft'ta tatlılar. Yürü. Video. Birazdan kapatacağım yüzde yüz. Kapatmazsam biterim valla. Yemin ederim biterim. Ee, şunu şöyle pişirelim. Evet, videoyu bitiriyorum. Bay bay.